Benim ayağıma kaptı kaba.
24 Kasım Cuma gece turundayız arkadaşlar. Emre yapıştırdın hadi bakalım.
Bereketli olsun.
Özlemişler mi seni?
Çok. Baksana şunun güzelliğine. Hadi rastgele arkadaşlar.
Hadi bak. Sen ona şey yap bari. Eve götür akvaryum falan bir şey ayarla ona.
Ya Ben bunu gidip bir gezdireyim baba.
Beraber yaşayın hadi bakalım. 24 Kasım gece turu. Bir öğrenci bir tam. Nasıl gidiyor avlar?
Gayet güzel, gayet verimli bir gün oldu.
Haydi bakalım. Baya güzel de bir lodostayız şu anda.
Rastgele herkese.
Herkese rastgele. Ali Osman 24 Kasım gece turundayız. Bir öğrenci bir tam aldım diyorsun ha?
Evet bir öğrenci bir tam geldi. İnşallah bir dahaki sefere iki tam alacağız.
Haydi bakalım. İlerletiyorsun işi. Evet Emre ne o öyle?
Abi herhalde burada bir tam var, iki çeyrek var.
Değişik.
Bir buçuk sayabiliriz bunu yani.
<laughs> Değişik bir şey. Hadi bakalım.
Evet, rastgele güzel av.
Hadi rastgele.
Baksana abi şunun güzelliğine.
24 Kasım gece turunun sonlarındayız arkadaşlar. Hala balık tutuyoruz. Gayet güzel de balıklar geliyor. Nasıl geçiyor Ali bugün?
Abi gayet keyifli.
60 kilometre lodos esiyor ama bizi durduramaz diyorsun.
<laughs> Balıkçı adamı hiçbir şey durduramaz.
<laughs> Hadi bakalım rastgele.
Eyvallah abi.
24 Kasım Öğretmenler Günümüzü kutluyoruz arkadaşlar. Harun nasıl gidiyor ya Çinekoplar?
Tutturan tur Ağustos'tur diyoruz.
Hadi bakalım maşallah.